Yorumlardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Dört büyükler bu haftayı kayıpsız geçti. Onların da değerlendirmesi gelecek ama şu an önümüzdeki hafta içi maçlarının skor tahminleriyle sizlerleyiz. Evet, ilk olarak ben Furkan'a vermek istiyorum sözü. Furkan.
İlk olarak maçlarımız bugün bu hafta çok hareketli. Hem düşme kademesinde hem de yükselişte çok etkili maçlar var. Bu maçlara sırasıyla geçersek ilk olarak birinci maçımız Hatay Gençler Birliği. Hatay'ın iç sahasında maç. Gençler Birliği'nin puanı şu anda 35 Kayseri ile beraber aynı puanda. Hatay'da Trabzon'un hemen arkasında Alanya, onun arkasında da Hatay var. Yani bayağı aslında sıkıntılı bir maç. Hatay'ın bence rahat davranacağını düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? İlk olarak skor tahminlerini Ali senle başlayalım.
Ben Hatay'ın iç saha oyununa güvenmiyorum ama yetenekli ayakları var. Öte yandan Gençler Birliği de tehlikeli bir takım. Özellikle ön alanda Kandeyaş ve Sio ile etkili olabiliyorlar. Bol gollü olmasını bekliyorum. Hatay'ın her ne kadar güvenmesem de 3-1 kazanacağı yönünde düşüncem var.
Tamamdır. Oğuz sen ne diyorsun?
Ben de Gençler Birliği küme düşme mücadelesi veriyor zaten. Açık oynayacaktır. Hatay'da malumunuz tehlikeli ayakları var. Evet, iç sahada iyi sonuçlar alamıyorlar. İstikrarlı değiller ama Hatay'ın bir şekilde rahat kazanacağını düşünüyorum. 2-0 veya 2-1 Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ben sizden farklı olarak Gençler Birliği'nin bu düşme kademesinde daha etkili oynayacağını düşünüyorum. Özellikle Hatay'ın da dediğim gibi iç saha maçlarını benim hoşuma gitmiyor. Yani deplasmanda ben daha etkili görüyorum Hatay'ı. Gençler Birliği'nin 1-0 gibi zor bir skor ama 70'lerde falan atacağını düşünüyorum. Yani 1-0 biteceğini düşünüyorum. İkinci maçımıza geçersek, ikinci maçımız Göztepe Trabzon arasında. Trabzon özellikle Galatasaray'ın hemen arkasında geliyor. Galatasaray'ın puan kaybı durumunda belki de kendisini de bu yarışa atabilir. Hedefleri var. Göztepe'de ise daha rahat. Ligin orta kısımlarında yeri rahat. Düşmesi sıkıntı değil. Yükselişte bir şey yok. Bunun skorunu ilk olarak ben vermek istiyorum. Ben Trabzon'un bu maçta rahat kazanacağını düşünüyorum. 3-1 gibi bir skorla Trabzon'un sahadan galip ayrılacağını düşünüyorum. Ali sen ne diyorsun?
Şimdi Trabzon tam bir deplasman takımı çünkü hem oyun kontrolü hem de saha parselizasyonu noktasında çok kaliteli bir takım. Özellikle deplasmanda. Göztepe evinde yine beğenmediğim takımlardan bir tanesi. Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum ama Göztepe'nin de karşılık verebileceğini düşünüyorum. 2-1 gibi bir maç skoru tahminim.
Evet. Oğuz?
Ben de Trabzon'un rahat kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Trabzon'un tehlikeli ayakları var. Son maçta kazandılar artık. O beraberlik serisini de kırdılar. İyiler, iyi durumdalar. Abdullah Avcı'nın da oyun stilini beğeniyorum. Biraz sıkıcı gelebilir bazılarına ama bence elindeki kadroya göre, orta sahasındaki adamların yokluğuna göre iyi oynatıyor. Ben de Göztepe düşüşte zaten çok istikrarsız bir takım son haftalarda. Ben Trabzon'un 2-0 alacağını düşünüyorum.
Üçüncü maçımız Karagümrük Antalya. Bu maçta özellikle iki takım da yine düşme kademesinde de bulunmuyor. Ya bu maç da biraz daha ortada. Yani ligimizin belki de bu haftanın en rahat maçlarından biri olarak görebiliriz. Antalya Galatasaray karşısında mağlup ayrıldı. Karagümrük karşısında nasıl bir performans sergiler? Oğuz, senden alalım ilk yorumu.
Yani Antalya Karagümrük maçı belki de bu haftanın en bilinmez maçı olabilir. Çünkü iki takım da istikrarsız gidiyor. Antalya 5-6 hafta önce olsaydı 1-0 alacağını söyleyebilirdim. Karagümrük iyi takım aslında ama onlar da sürekli bir değişim içindeler. Sürekli bir 11 değişiyor. Sürekli bir oyuncular Covid'den dolayı oynayamıyor falan. Yani bu maç her şeye açık olacağını düşünüyorum. Ama yenerse Karagümrük yener. O da olursa 2-0 veya 2-1 olur.
Ali?
Ben Karagümrük'ün stad zeminini özellikle çok beğeniyorum. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi finali de orada yapılacak. Karagümrük iç sahada deplasmana göre çok çok daha iyi. Antalya'da şu sıralar çok iyi gitmiyor. Ben buna güvenerek Karagümrük'ün de hücum varyasyonlarını beğendiğimi belirterek rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. 3-0 gibi bir maç skoru öneriyorum.
Ben de size katılıyorum. Karagümrük'ün rahat bir maç sergileyeceğini düşünüyorum. Antalya'nın mağlubiyetlerine devam edeceğini düşünüyorum. 2-0 gibi Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum. Şimdi sıradaki maçımız Kayseri Denizli. Bu maçta özellikle düşme kademesini etkileyen bir maç. Kayseri'nin puanı Gençler Birliği ile aynı. 35 puanda. Denizli ise daha salmış ama 28 puanda. Fakat Denizli hoca değişikliğine gitti. Hoca değişikliğinden sonra ise etkili forvetleri Rodallega ile beraber daha iyi bir futbol oynuyorlar. Belki yükselişe biraz daha geçebilir diye düşünüyorum. Ayrıca Kayseri puan kaybı yaşarsa Gençler Birliği'nin yenmesi durumunda da alt tarafın iyice daralacağını, sıkışacağını düşünüyorum. İlk yorumu Oğuz senden alalım.
Yani Denizli Kayseri tam bir final maçı niteliğinde Kayserispor için. Ben Denizlispor'un çoktan ümidini yitirdiğini düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var. Son haftaya bakarsak Kayseri Denizli'den daha kötü top oynuyor. Bu yüzden ben Denizli'yi bir adım öne görüyorum. Rodallega gibi önemli bir forveti de var. Denizli'de forvet katkısı hemen hemen hiç yok. Yani en iyi forvetleri İlhan Parlak. O da belli bir yaşın üstünde. Zaten belli bir kalitesi olan futbolcu. Orta kalitede bir futbolcu. O yüzden ben Denizli'yi Sagal ve Rodallega işbirliğinde bir adım önüne görüyorum. Bence Denizlispor 2-0 galip gelecek.
Tamamdır. Ali?
Ben de kesinlikle Denizli'yi çok daha önde görüyorum Kayserispor'a göre. Çünkü Kayserispor son maçında ileri hatta hücum hattında hiç varlık gösteremedi. Henrique ile etkili olmaya çalışsa da, gol bulsa da, karşılık verse de etkili olamadığını düşünüyorum ben. Denizlispor'da evet Oğuz'un dediği gibi Sagal ve Rodallega çok etkili isimler. Ben de Denizli'yi önde görüyorum. Ama maçın çok kısır geçeceğini düşünüyorum. Çünkü iki taraf da kontrollü oynayacaktır. Son haftalara giriyoruz artık. Temkinli bir oyun bekliyorum. Ben Denizlispor'un 1-0 kazanmasını öngörüyorum.
Bir de Kayseri'nin bugün hocası değişmiş. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, Yalçın Koşukavak'la anlaştılar sanırım. Etki edecektir kesinlikle ama bu etkinin süresi nasıl olacak? Ne zaman hemen tam anlamıyla konsantre olacaklar? Bu soru işareti. Yine de Denizli bir adım önde gibi duruyor.
Ben de katılıyorum burada. Denizli'nin daha etkili oynayacağını düşünüyorum. Özellikle daha demin de bahsettiğimiz gibi forvet açısından önemli oyuncuları var. 1-0 gibi kazanacağını düşünüyorum ben de. Sıradaki maçımız Erzurum Başakşehir. Üst kademedeki yani 3 büyüklerin takımlarını skorlarını sona saklayacağız. Erzurum Başakşehir maçına bakacak olursak Erzurum'un skoru 37 puanda, puanı 37 puanda. Başakşehir'in puanı da yine 37 puanda. Yani eşitlik var burada. Bu maç nasıl etkiler bu puan durumu? İlk olarak Oğuz senden alalım.
Yani Erzurum Başakşehir maçı da yine final maçı. Aslında bütün küme düşme takımları son hafta oynuyor birbirleriyle. Bir yandan iyi bir şey, bir yandan da kötü.
Evet.
Yani herkesin ipi kendi elinde. Herkes kendi göbeğini kendi kesecek. Erzurumspor son 3 maçını kazandı. Yılmaz Vural'la zaten çok büyük çıkıştalar. Başakşehir hala bir ivme yakalayamadı. Bir maç kazandı. Son iki maçta 4 puan aldılar ama kötü oynuyorlar. Çok sıkıcı oynuyorlar. Erzurum kısıtlı kadrosuna göre bence çok iyi oynuyor Yılmaz Vural'dan sonra. Yılmaz Hoca da artık takımı tutmak istiyor. Yani çok duygu dolu anlar da yaşadı. Herkesin malumu. Ben Erzurumspor'un güzel oyunuyla biraz da şans yanlarında olursa 2-0 kazanacaklarını düşünüyorum. Çünkü Başakşehir'in gol atacak pek bir şey kalmadı. Çünkü oyuncular da oralara oynamaya alışkın oyuncular değil. Yani şampiyonluk yaşadıktan sonra artık kulübün de bir şeyi kalmadı. Bir vizyonunu tamamladığını düşünüyorum. Yani Erzurum daha avantajlı burada.
Ali sen yorumunu yap.
Evet, ben de aynı fikirdeyim Oğuz'la. Çünkü Erzurumspor iç sahada çok iyi oynuyor. Savunmayı da önünde konumlandırıyor. Yani açık futbol oynuyor. Ben bol gollü bir maç bekliyorum. Başakşehir'in her ne kadar savunma yapsa da. 3-2 Erzurum galibiyeti bekliyorum.
3-2 Erzurum geldi.
Ben de Erzurum'un daha etkili oynayacağını düşünüyorum. Yani Başakşehir'in özellikle puan kayıpları yaşayarak moral motivasyonlarına düştüğünü düşünüyorum. Yani Erzurum'un 1-0 kazanacağını ben burada öngörüyorum. Diğer maçımız Sivas-Malatya. İkisi de aslında rahatlamış bir kulüp. Özellikle zaten Sivas zaten rahattı. Ortalardaydı. Malatya'da almış olduğu puanlarla rahatladı. Sizce bu maçın skoru tam olarak ne olur? İlk ben söylemek istiyorum müsaade ederseniz. 2-2'lik ben beraberlik düşünüyorum bu maçta. İki takım da rahat olduğu için bol gollü rahat bir maç çıkacağını düşünüyorum. 2-2 biteceğini düşünüyorum. Ali sen ne diyorsun?
Sivas adeta onu eylemiş, eleğini asmış takımlardan bir tanesi. Tabii ki Avrupa Kupası hayalleri de var kulübün ama görece daha rahat konumdalar Malatya'ya göre. Öte yandan iç saha performansları da gayet iyi. Malatya'nın da <clears throat> ben maçı bırakacağını asla düşünmüyorum. Çok sıkıcı bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Çıkarsa iki gol çıkar. Maçta 1-1 beraberlikle sonuçlanır diye düşünüyorum.
Oğuz.
Yani ben Sivasspor'un aslında bu maça asılacağını düşünüyorum. Malatyaspor evet rahatladı. Onların için daha iyi oynayabilirler. Rahat oldukları için daha iyi oynayabilirler. Ama Sivasspor 5. şansı var. Çünkü Alanyaspor Fenerbahçe ile oynayacak. Yani burada bir avantaj var. Eğer Alanyaspor'un bir puan kaybı veya yenilmesi durumunda Sivasspor yenerse makas daha daralacak. Son 4 hafta kalıyor ondan sonra. 4 maç kalıyor. Sivas'ın burada bir 5. şansı var. Kupayı da Beşiktaş alırsa 5. Avrupa'ya gidecek bu sefer. O yüzden Sivasspor'un bu maçta bastıracağını düşünüyorum. Malatya'da yani fena bir takım değil. O yüzden bir 3-1'lik skor bekliyorum ama Sivasspor bence rahat kazanacak.
Sıradaki maçımız Ankaragücü Gaziantep. Ankaragücü'nün iç sahasında bir maç. Hikmet Karaman'la beraber yükseliştiler. Ankaragücü gerçekten iyi top oynuyor. Ama puan olarak da 38 puandalar. Yani hemen Erzurum Başakşehir'in üstündeler. Belki bir sıkıntı da yaşayabilirler mağlubiyet alma durumlarında. Sizce bu maçın skoru tam olarak ne olur? Ali senle başlayalım.
Ben Hikmet Karaman'ın kendisi ve oyununa çok güveniyorum. Takımı da çok iyi motive ediyor bence. İç sahada da iyiler. Börven, Paintsil gibi kaliteli ayakları var. Ben Gaziantep'i, çalkalanan Gaziantep'i çok rahat geçeceklerini düşünüyorum. 2-0 veya 2-1'lik bir skorla iç saha galibiyeti bekliyorum.
Evet. Oğuz?
Yani ben de normal şartlarda Ankaragücü'nü önde görürüm. Hikmet Karaman faktörü ve oyuncuların Hikmet Karaman oyununa alışması durumunda. Ancak şöyle bir şey var. Paintsil cezalı bildiğim kadarıyla. Geraldo da oynayamayacak. Zaten Börven de yok.
sakat. En çok 10 gol atmıştı galiba Börven. Yani böyle hücum silahları eksikliğinde bilmiyorum. Gaziantep'te dediğiniz gibi yani Şumudica gitti. Portekizli sağ geldi antrenör. O da her maç ceza alıyor. O da takım başında olamıyor. Bahis olayları var. Orada bir iç karışıklık var. Tam bir kaos futbol bekliyorum Ankara Gücü Antep maçında. Ben beraberlikten yanayım yani.
Beraber.
1-1'lik bir skordan yanayım.
Ben de skor olarak Ali'ye katılıyorum. Ankaragücü'nün Hikmet Karaman'la yine çıkış yaşayacağını düşünüyorum. 2-1 gibi bir skorla Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum. Üç büyüklerin yorumlarına geçeceğiz. İlk olarak birinci maçımız Rize Beşiktaş. Çaykur Rize'nin sahasında maç. Özellikle bu maçta etkili bir performans iki takımdan da bekliyorum. Oğuz, ilk senden yorum alayım. Beşiktaş'ta eksiklikler var bu arada. Onu da ayrıca değinelim.
Evet. Beşiktaş'ta eksiklikler zaten olan futbolculardan daha fazla ve daha etkili oyuncular. Yani sadece olan futbolcuların en etkisi Ghezzal kaldı şu an ellerinde. Aslında kadro hiç düşünmeyen Gökhan Töre, N'Koudou gibi isimler belki de en etkili oyuncu olarak gözüküyor Beşiktaş'ta olan futbolcular arasında. Şimdi Kayseri maçına bakacak olursak orada bir aldanma olabilir Beşiktaş'ın eksiklere rağmen iyi oyun futbolu. Çünkü Kayseri çok dağınık bir takımdı. Rize için aynı şeyi söyleyemeyiz. Rize son maçı da kaybetti. Ancak Bülent Hoca'dan sonra onlar da toparlandı. Onlar da iyi oynuyorlar. Bayağı iyi oynuyorlar. Yani çok gol atıyorlar. Çok gol atıyorlar. Önemli olan bu. Bir şekilde gol atabiliyorlar. Defans hattı biraz sıkıntı onların da. Kalecileri çok değişiyor. Sürekli cezalı oluyorlar. Bir şey oluyor. Yani Beşiktaş'ta şimdi tekrar Gökhan Töre forvet oynayacaksa çok offside'de kalıyor mesela. Tamam, orada bir 4-6-0 var. Daha iyi paslaşmalar yapılabiliyorlar. Daha iyi belki hücum edebilirler. Dış tehdidi var Beşiktaş'ta da. İyi oyuncular var sonuçta. Gökhan Töre de kötü oyuncu değil. Ancak Rize daha iyi defans yapacak ve çok iyi kontrole çıkacağını düşünüyorum Rize'nin. Çok iyi kontrol oyuncuları var. Ve Remy gibi bir dünya çapında bir forveti var yani. Ben burada Beşiktaş'ın çok zorlanacağını düşünüyorum. Bence Beşiktaş için bir puan çok iyi olur Rize deplasmanında. Ancak yani şöyle bir baskı da var Beşiktaş'ın üzerinde. Yani Beşiktaş iki maç kaybetse de iki maç berabere kalsa da aynı olacağı için burada bir baskı oluşturabilir. Yani kazanmak isteyecektir Beşiktaş'ta. Eğer çok saldırırlarsa ben Rizespor'un çok etkili olacağını düşünüyorum. Ben beraberlik düşünüyorum. 2-2 gibi. Bol gollü olabilir. Beşiktaş yine gol atacağını düşünüyorum. Ama kazanırsa Rizespor kazanır. 2-1 veya 2-2 biteceğini düşünüyorum.
Oğuz 2-2 veya kazanırsa Rize kazanır dedi. Ali'nin yorumuna geçmeden önce Ali'ye şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Aboubakar bu maçta oynayıp oynamayacağı tam olarak belli değil. Sence oynar mı? Oynarsa skora nasıl etki eder?
Furkan, oynamaması daha muhtemel. Çünkü oyuncunun nükseden sakatlığı Hatayspor'dan önce rehabilitasyon sürecinin bitmeyeceği yönünde. Son gelişmeler en azından bu yöndeydi. Oynarsa eski katkısı olmayabilir. Çünkü Larin'in yokluğu da belirsiz. Yani Larin de olmayabilir.
Evet.
Şu an tam bir muamma. Aboubakar Larin varken ön alandaki sahipsiz topları Larin'e aktarabildiği için Beşiktaş ön alanda çok etkili oluyordu. Yani aslında ikisi de olmalı fakat olmayacaksa biri olmamalı. Yani tam orada bir çıkmaz söz konusu. Onu söyleyeyim önce. İkinci olarak Beşiktaş şu an tam olarak bir Fenerbahçe gibi oynuyor. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Fenerbahçe'de şu an Valencia'yı 4-6-0'ın sahte forveti gibi kullanıyor. Beşiktaş da aynı şekilde Gökhan Töre'yi ileride en uç konumda o şekilde kullanıyor. Tam bir forvetten ziyade sahte bir forvet gibi kullanıyor. Yani iki büyük takımın da oyun planları birbirine çok benzer. İkisinin de orta sahada çok teknik futbolcuları var. Pas oyununa dayalı bir oyun oynuyorlar. Sadece Beşiktaş'ı biraz daha ön alanda daha hareketli görüyorum. Çünkü N'Koudou ve Gökhan Töre gibi çok hızlı oyuncuları var. Sprinter oyuncuları var. Öte yandan işin Rize kısmına bakacak olursak Rizespor evinde çok etkili bir takım. Bol gollü karşılaşmalara sahip olan bir takım. Ben karşılaşmanın Oğuz gibi aynı fikirdeyim. Bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Muhtemel bir beraberlik olabilir. Ama oyun hangi tarafa diye dönecek olursa diye soracak olursan Beşiktaş'a döneceğini düşünüyorum. Çünkü neden böyle söylüyorum? Çünkü Gökhan Töre ve N'Koudou'nun uyumu Ghezzal'ın etkisiyle beraber çok etkili olduklarını düşünüyorum. O yüzden dönerse Beşiktaş'a döner diye düşünüyorum oyun. Bu arada Atiba'nın yokluğu da belirsiz. Onu da belirtmek isterim. Larin de şu an şüpheli gözüküyor. Bu şekilde.
Ben de tam olarak size katılıyorum. Maçın ben beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Rize'nin kendi evinde iyi bir oyun çıkaracağını düşünüyorum. Ancak Beşiktaş'ta eksikliklerine rağmen bu maçta daha hırslı oynayacak. Dediği gibi artık yukarıda işler sıkıntıya düşmeye başladı. Beraberlik de aynı, mağlubiyet de aynı. Bu nedenle Beşiktaş'ın daha hırslı oynayacağını, eğer kazanırsa Beşiktaş'ın kazanacağını ama oyunun da beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani 1-1 gibi bir skorla maçın biteceğini düşünüyorum. Sıradaki takımımız Galatasaray Konya. Galatasaray'ın iç sahasında maç. Konya zaten ligimizin ortalarına iyice sabitlenmiş bir şekilde. Ne bir yukarıya doğru bir ivme ne de aşağı doğru bir ivme söz konusu değil.
Galatasaray ise Beşiktaş'ın Rize'de alacağı herhangi bir puan kaybıyla daha hareketlenecek. Belki bu maça daha da asılacak. O yüzden ilk yorumu ben yapmak istiyorum burada. Ben Galatasaray'ın bu vermiş olduğumuz bilgiler doğrultusunda daha istekli oynayacağından ve 3-0 gibi bir skorla sahadan galip ayrılacağını düşünüyorum. Oğuz?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Galatasaray çok rahat oynayacak bence. Çünkü son maçta da baskılı oynadılar Antalyaspor'a karşı.
Evet.
Yani iyi oyun, kötü oyunu değerlendirmek son haftalarda doğru değil. Bence istekli ve baskılı oyun önemli. Zaten ligimizin kalitesi belli. Konyaspor da yani görece rahat bir takım. Eski Konyaspor olsaydı evet çok kapalı savunma yapıyorlardı. Çok kontrole çıkabiliyorlardı. Yani o da istikrarsız olduğundan Galatasaray'ın artık puan kaybına tahammülü yok. Bu maçı rahat geçeceğini düşünüyorum. Mustafa Muhammed'in yine öne çıkacağını düşünüyorum. Emre Kılınç da olabilir. Emre Akbaba sürprizi de bekleyebiliriz burada. Ben Galatasaray'ın 2-0 yeneceğini düşünüyorum.
Ali?
Ben Oğuz'la aynı fikirdeyim. Skor olarak 2-0 gibi bir skor bekliyorum. Aslında Galatasaray iç sahada çok etkili bir takım. Çok iyi oynuyorlar. Beraber oynuyorlar ama Konyaspor'un her ne kadar eski günlerini aratsa da bizlere yine de savunması kaliteli savunmalardan bir tanesi ligimizde. Ben Galatasaray'ın zorlanacağını ufaktan da olsa düşünüyorum. O yüzden kazanması muhtemel ama çok böyle sansasyonel bir skor çıkmaz diye düşünüyorum. 2-0 kazanır diye düşünüyorum.
Son olarak son maçımız Fenerbahçe Alanya. Haftanın da son maçı. Hem Süper Lig'in de son maçtan yok böyle olmadı. Tekrardan maç. Son maçımız Alanya Fenerbahçe. Haftanın da son maçı bu. Alanya'da oynanıyor maç. Fenerbahçe için belki de en zor deplasmanlardan biri. Son haftalardaki maçlarında belki de en zor bu. Bu maçta Fenerbahçe ilk iki rakibinin Rize ve Beşiktaş çarşamba günü oynanıyor. Galatasaray da yine aynı. Hemen arkasında bunların puan kaybetmesi belki daha da hırslanabilir. O yüzden sizin yorumlarınız çok önemli. İlk olarak Ali senden başlayalım.
Şimdi Furkan, senin de dediğin gibi aslında Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın alacağı sonuçlar bu maçın önemi noktasında çok büyük bir fark yaratacak. Ama onun haricinde değerlendirmemiz gereken noktalardan biri kesinlikle Alanyaspor'a bakacak olursak evinde çok rahat, çok açık bir futbol oynuyor. Ve Beşiktaş'ın ardından da evinde en çok puan toplayanlar listesinde başı çeken takımlardan bir tanesi. Geri düşse de oyundan kopsa da bir şekilde geri gelmeyi başaran ekiplerimizden bir tanesi Alanyaspor. Fenerbahçe ise Erol Bulut döneminde çok iyi bir deplasman oyunu vardı. Yalnız Yeni Malatya gibi bir deplasmanda puan kaybı yaşadılar. Açıkçası bu deplasman sonucunda alacakları sonuç çok önemli. Çünkü Veri analizi noktasında da elimizde önemli bir maç olacak aslında. Fenerbahçe'nin deplasman oyunundan kesin emin değilim. Ama Alanyaspor'un iç saha oyunundan çok çok eminim. Aslında elimizde olan parametreler bunlar. Ama ben oyunun beraberlik üzerine geçeceği fikrindeyim. Genel kanım bu şekilde. Oyunun eğer bir tarafa dönecek olursa Alanyaspor'a döneceğini düşünüyorum.
Skor? Skor olarak ne düşünüyorsun?
Skorda 2-2 veyahut da 3-2 Alanya galibiyeti.
Tamam.
Ama 2-2 daha ağır basıyor.
Anlamadım.
Şimdi sıradaki yorumumuz Oğuz'dan. Oğuz, sence maç skoru tam olarak ne olur?
Yani Alanya Fenerbahçe maçı belki de zurnanın zırt dediği yer. Çünkü çok psikolojik bir eşik. Tamamen psikolojik bir maç. Final maçı diyebileceğimiz. Eğer Fenerbahçe bu maçı alırsa Beşiktaş üzerinde oldukça büyük bir baskı olacak. Çünkü Beşiktaşlar şu anda Fenerbahçe'nin elbet takılacağını düşünüyorlar Alanya maçında. Yani bence de kağıt üzerinde takılacak. Çünkü Alanyaspor çok iyi bir takım. Yani ligimizin belki de en iyi takımı. Çünkü şu açıdan söyleyebilirim. Yani bir düşüncesi yok. Yani bir şeyi yok. Kafasını takacağı bir şey yok. Taraftarı destekliyor tabii ki de. Alanya oynadığı oyun herkesin sevgilisi ve mazhar olmuş bir oyun. O yüzden bir baskısı da yok. Rahat oynuyorlar. Bakasetas sonrası da takımı bence iyi tutturdular, iyi oynuyorlar. Fenerbahçe'ye gelecek olursak Fenerbahçe kötü oynarken kalecisi çok iyiydi. Şu an çok iyi oynuyor ama kalecisi yok. Yani Harun son maç çok istediğini veremedi. Çok hatalar yaptı. Alanya maçını da Kasımpaşa maçı gibi olursa Fenerbahçe'nin kurtaracağını düşünmüyorum. Yani beraberlik çıkabilir. Hatta kötü sonuçlar bile alabilir Fenerbahçe. Alanyaspor'u yenebilir. Burada Harun'dan orta seviye bir performans alırsa Fenerbahçe, ben normal oynadığı gibi yani Kasımpaşa'nın maçındaki ilk 45 dakika oyunu oynarsa skor alabilir. Erken bir skor bulabilir. Burada Pelkas'ın ceza sahası içindeki pozisyonları değerlendirmesi kaydıyla ama Pelkas uzaktan çok iyi bir oyuncu ama ceza sahasından belki de bu sezon 10 tane gol kaçırdı. Onları değerlendirebilirse, çünkü Valencia'nın yanında Pelkas aslında sahte 9 rolüne bürünebiliyor maç içinde. Çünkü sürekli Fenerbahçe değişiyor. Yani İrfan Can'ın yokluğunda da Gustavo Sosa mı yapacak orta sahayı yoksa Sinan Gümüş ya da Osayi sakatlanırsa Osayi oynayacak? O da bir merak konusu. Yani bu maç çok sonuca gebe. Çok sonuca gebe. Yani psikolojik bir maç olacak. Yani kağıt üzerinde beraberlik kokan bir maç. 1-1 veya 2-2. Ama 3 sonuca da yatkın bir maç.
Ben yorumlarınıza katılmakla beraber bazı konularda da katılmıyorum. Bunun nedeni de Fenerbahçe'nin Emre Belözoğlu yönetimiyle beraber oynamaya başladığı iyi futbol. Özellikle istatistiksel anlamda da kendilerini geliştirdiler. Şu anda birçok unsurda birinci sıradalar.
Ve Beşiktaş'tan eğer orada herhangi bir puan kaybı yaşanırsa Fenerbahçe'nin bu maça çok iyi bir motivasyonla çıkacağını düşünüyorum. Benim tahminim bu maçın Fenerbahçe'nin 1-0 veya 2-0 gibi önemli bir skorla sahadan ayrılacağını düşünüyorum. Ama herhangi bir sıkıntı olursa da beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Ama ivmenin Fenerbahçe'den yana olduğunu düşünüyorum. 1-0'da benim skor tahminim diye geçebiliriz. Bu haftanın maç yorumlarını ve skor tahminlerini bu şekilde gerçekleştirdik. Gerek düşme kademesi, gerekse 3 büyüklerin yorumlarını yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum atıp beğenmeyi unutmayın. İyi günler, hayırlı günler dilerim. Hayırlı Ramazanlar dileriz.
İyi günler.
İyi günler.